Merhaba arkadaşlar. Bugün annem de markette maske aldı, onu açıyoruz. Ama önce şöyle bir göstereyim sana da. Şimdi açıyoruz. Makasımız burada. Burada işte. Ama şöyle yırtayım mı acaba? Annem açtı önce, ben de şimdi açıyorum ve dikkatli tutuyorum. İçinde maske. Hopa. Artık burada işte açıyoruz. Anne doldu. Şimdi burada. Az şakama. Merhaba arkadaşlar. Şimdi tatlı. Bekliyoruz. Şöyle düzelteyim. Arkadaşlar maskemi soyana tata bekliyoruz. Koyumi tüm makam tuttunuz. Birazdan öbürünü de söyleyeceğim. Çok dışarı dönüyor. Merhaba arkadaşlar. Cildimiz düzelmiş mi diye bakıyoruz. Şimdi sahnemiz bitti, çıkarıyoruz. Çıkardık. Şimdi böyle işte. Bunu üstüne bayaktık. Şöyle yapıyoruz. Cildimiz çok güzel oldu. Arkadaşlar maskeyi taktık. Çok güzel cildim çok güzel oldu. Şimdi dudak suyumu sürüyoruz. Bakayım nasıl olacak dudak. Yetine de bakayım. Açamıyorum. Çünkü elim yağı olduğu için. Anneme verdim. Açıyor. İşte çiğdim şöyle bayağı daha şey yapayım. Şimdi annem açtı. Yerine bakar mısınız? Pembiş pembiş. Şimdi sayayım.
Şimdi kapatayım. Bakar mısınız? Dedim çok güzel oldu. Bye bye. Çift batında görüşürüz.